Winnice App programımızda imalat ölçülerini çıktı alıyoruz. İmalatta belirtilen kesim parametrelerine göre profilleri kesiyoruz. İmalat formunda yazılı olan kanat cam ölçülerinin kontrollerini sağladıktan sonra kanatları ilk, orta ve üst kanat olarak ayırıyoruz. Üst trabzan bazası hareketli trabzan profili sürükleyerek takılır. Kanat çekme profiline sekiz yüzlük kıl fitil takılır. İlk açılır kanat tutma kol profiline de sekiz yüzlük kıl fitil takılır. Kıl fitiller profil boyundan fazla kesilir. Bunun nedeni takılacak aksesuara da kıl fitil takılmasından kaynaklıdır. Kanat profillerine de kıl fitiller takıldıktan sonra aksesuar kutusunu açıyoruz. Aksesuar kutumuzda bir sistemde kullanabileceğimiz tüm aksanlar mevcuttur. Kanatlara takılması gereken kapaklar çıkarılıp hangi kanada aitse sehpaya bırakırız. Orta ve üst kanadın terazide durması için iki tanesi sağ tarafa ve iki tanesi sol tarafa gelecek şekilde tekerlekler sehpaya yerleştirilir. İlk açılır kanada ait tutma kol profiline takılacak aksesuar hazırlanır. Ardından ilk açılır alt kanadın üst baza yan kapağı sehpaya bırakılır. İlk açılır kanat yatay alt profili alt menteşe yatak bazası aksesuarı, ilk açılır alt kanat alt baza yan kapağı sehpaya bırakılır. Arka kanat üst trabzan bazası profiline takılacak en üst kanat üst baza yan kapağı sehpaya bırakılır. Alt yatay profili kanat çekme profil aksesuarı çekme profil yan kapağı eklenir. Orta kanatta yatay alt üst profilin ikisi de çekme profili olduğu için aksesuar olarak her iki tarafa çekme profili yan kapağı eklenir. İlk açılır kanatla menteşe yatak profili yönünün doğru takılması oldukça önemlidir. Bu kısmı ön tarafa gelecek şekilde konumlandırırız. İlk açılır kanat yatay profile, ilk açılır kanat tutma kol profili takılacağı camın üstüne konulur. Orta kanadın alt üst yatay profilleri aynı olduğundan kanat çekme profilleri eklenir. Arka kanatta üst menteşe trabzan bazası taktığımız hareketli trabzanla birlikte eklenir. Arka ve orta kanadın tekerlekleri metrik üç alyan yardımıyla set screw'la sıkıştırılır.
Arka kanadın üst kanat yan profili, profilin aksesuarı en üst kanat baza yan kapağa takılır. Arka kanat, üst kanat yan profili alt kısmına çekme profili yan kapağa takılır. Orta kanadın orta yan profiline, alt ve üstün yatay profilleri kanat çekme olduğu için çekme profil yan kapağa takılır. Sistem temizlenebilir olduğundan ilk kanatta bulunan yan profilin doğru konumlanması için makasla ispanyolet yeri belirlenir. İspanyolet deliğini nereye açacağımızı işaretledikten sonra matkap ucuyla belirlediğimiz noktaları açıyoruz. Elimizde bulunan kesme makinesiyle ispanyoletin giren kısmını kesiyoruz. Aynı işlem diğer ilk açılır kanat yan dikme için de yapılır. İspanyolet kolun girdiği bölüm matkap ucuyla açılır, ispanyolet profile montajlanır. İspanyolet kolumuzu ispanyolete takıp deniyoruz.
Bir sorun gözükmezse kolu profile vidayla takıyoruz. İspanyolet taktığımız ilk açılır kanat yan profiline makasın rahat bir şekilde ispanyolet kilidi karşıladığı kısmı belirliyoruz. Belirlediğimiz konumu matkapla ilk açılır kanat yan profile takılan kısmı vidayla sabitliyoruz. İlk açılır kanatta yan profilinde conta yatağına ilk açılır kanat ispanyolet contası yataktan geçirilir. Fazla olan parça kesilir. Contanın rahat girmesi için ilk etapta girilen kısmı yağlıyoruz. Sistemde diğer contamızda alt yatak menteşe profiline alt sızdırmazlık contasını takıyoruz. Contayı uzun bırakmamızın nedeni profile takılan ilk açılır kanat, alt kanat, alt baza, yan kapağı takıp contayı geçiriyoruz. Profile monte etmek için vidalıyoruz. Üst kanat yan profili, en üst kanat üst baza yan kapağı kılavuz olarak kullanarak matkapla profil delinir. İlk açılır kanat tutma kolu profiline, yan kapağı ilk açılır alt kanat üst baza yan kapağı kıl fitil takılıp profile geçirilir. Vida ile profile monte edilir. Camda fazla olan poliüretan maket bıçağıyla temizlenir.
Üst trabzan bazasında cam giren kısımlara çift taraflı silikon geçilir. Üst baza yan profilinde de cam girilen kısımlarına silikon geçilir. Kanat çekme profili camın girdiği kısımlarına silikon geçilir. Arka kanat camına silikon sürülen profilleri yapıştırırız. Daha iyi yapışması adına çekiç yardımıyla profile vurulur. Üst kanat yan dikme profili yapıştırılır. Üst kanat yan dikme profili ile üst trabzan bazasını birbirine bağlayan en üst kanat üst baza yan kapağı akıllı vida ile monte edilir. Üst kanat yan dikme ile kanat çekme profilini birleştiren çekme profil yan kapağı vida ile monte edilir. Arka kanatta kanat zincir askı aparatı üst kanat yan bazaya takılır. Kanat zincir askı aparatı üst kanat yan bazadan dört santim çıkacak şekilde ayarlama yapılır, metrikle üst kanat yan bazaya vidalanarak monte edilir. Kanat zincir askı aparatı ayarlandıktan sonra yan tekerlerin konumu belirlenir. Belirlenen konumda metrik üç alyan yardımıyla tekerler set screw'la sıkıştırılır. Kanadımızın terazi bozukluğu olmaması adına ilk ve orta kısmı metre ile ölçülür. Terazide sıkıntı varsa çekiç yardımıyla eşitlenir.
Biten arka kanat, silikonların kuruması için kenara alınır ve bir gün boyunca kurumaya bırakılması tavsiye edilir. Ön kanadın camına, üst yatay kısma ilk açılır kanat tutma kol profili, camın sağ ve sol yatay kısımlarına yeni ilk açılır kanat yan profili ve alt yatay kısma alt menteşe profili yapıştırılır. İlk açılır kanat tutma kol profili ile yeni ilk açılır kanat yan profili birleştiren ilk açılır alt kanat üst baza yan kapağı vida ile monte edilir. Alt menteşe profili ile yeni ilk açılır kanat yan profili birleştiren ilk açılır alt kanat alt baza yan kapağı vida ile monte edilir. Tek parça yan dikme alt kısmına yan dikme alt tahliye kapağı çekiç yardımıyla takılır. Tek parça yan dikme kıl fitil yataklarına sekiz yüzlük kıl fitili takılır. Yan dikmenin iç kısmında bulunan kıl fitil yatağındaki fitil bir santim daha kısa olmalıdır. Bunun nedeni yeni motor yan kapak slotta bulunan tırnağın rahat girmesi içindir. Aynı işlem diğer tek parça dikmesine de uygulanır. Tek parça yan dikme üst kısmına yeni motor yan kapak slotu takılır. Vidayla yeni motor yan kapak slotu tek parça yan dikmeye sabitlenir. Bu işlemler aynı şekilde diğer tek parça yan dikme için uygulanır. Yan dikme, ara çıta kıl fitil yataklarına sekiz yüzlük kıl fitil takılır.
Yan dikme ön kapak profilin kıl fitil yataklarına sekiz yüzlük fitil takılır. Kıl fitili takılan yan dikme ara çıta ve yan dikme ön kapakları profilleri streçlenir. Bu iki profil de sistemin montajı sırasında takılır. Eğimli alt kasanın sağ ve soluna yan dikme alt kasa birleştirme takozu takılır. Matkap yardımıyla akıllı vida monte edilir. Motor, L tipi alt ve üst şase profilleri birbirine takılarak kesimde herhangi bir sorun olup olmadığı kontrol edilir. Zincirin yan dikmeye aktarılabilmesi için motor L tipi alt şase profilinde kesilecek parça baştan altı santim ölçülerek belirlenir ve işaretlenir. Motor L tipi alt ve üst şase profilleri nereye kadar keseceğimizi belirlemek için üstten üç santim belirlenip işaretlenir. Doğru olması adına işaretlediğimiz çizgiler birleştirilir.
Belirlediğimiz ölçüler kesme aletiyle kesilir. Motor L tipi alt ve üst şase profilleri, conta takılacak yer rahat girmesi adına yağlanır. Silikon şase kapak contası, motor L tip alt üst şase profiline takılır. Motor yan kapaklar takımı, zincir yönlendirme kısmı, motor L tipi alt ve üst şase profilinin tam karşısında olacak şekilde vida ile monte edilir. Motorun kablosu geçecek nokta, metrik sekiz matkap ucuyla motor yan kapak takımında delinir. Motorumuzun tamburu, yetmişlik sekizgen boruyla takılır. Zincir dişlisi yetmişlik sekizgen boruya geçirilir.
Sekizgen borunun diğer tarafına motor borusu başı takılır. Motor yan kapağı üstüne açtığımız deliklerden motorun kabloları geçirilir. Motor yan kapakları takımının baş kısmından motor mili ve boru başı mili geçirilir. Motor boru başı yetmişlik sekizgen boruya vidayla sabitlenir. Zincir dişlisi, motor yan kapak takımının ilk kısmından zincir dişlisinin iç kısmı üç buçuk santim olacak şekilde ölçülür. Metrik üç alyan yardımıyla set skurla sabitlenir. Motor yan kapak takımına motor mili ve kapağı sabitleme takımından uzun olan kapak motor milinin üstüne çekiçle vurulup takılır. Vidayla sabitlenir. Diğer motor L tipi alt üst şase profiline ön kısmı takılan profilin motor mili ve kapağı sabitleme takımından küçük olan kapak vidayla takılır. Motor L tipi alt ve üst şase profilleri üst üste gelecek şekilde birbirine monte edilir. Matkapla cıvata deliği belirlenir ve vida takılıp streçle paketlenir. Krom kaplı zincir, yeni yan dikme ara takozu ve krom kaplı zincir kilit bakla zincir ağırlığı montaj için bırakılır.